Efendim hoş geldiniz. Kahve falı bakıyoruz. Falımız kolektif. Uyanları alabilir, uymayanları da evrene gönderebilirsiniz. Fincanın e, genel olarak etrafında yoğun duman şeklinde semboller var. Bu e, duman şeklindeki semboller bize geleceğinizin belirsizlikle sarılı olduğunu gösteriyor. Bu dönemde esnek olmalı ve yeni fırsatları değerlendirmek için e, bir şans yakalama çabasında olmanızı gösteriyor. Çünkü fırsatlar her daim bizim yanımızda değil veya her zaman karşımıza hayatla ilgili fırsatlar maalesef ki çıkmıyor. Dalga şeklinde birkaç şekil var. Dalga şeklinde olan şekillerde duygusal bir anlamda inişler ve çıkışlar olarak yorumluyorum. Bu da yakın bir zamanda romantik ilişkilerde gelişmeler olma ihtimalini ön plana çıkartıyor. Yani bu durumla alakalı gelişme aslında biraz sizin elinizde. Çünkü karşı tarafı size atmış olduğu adımlar var. Fakat biraz kayıtsız kalıyorsunuz. Bu da geçmişte yaşamış olduğunuz biraz kırgınlık durumuyla alakalı. Duygusal denge ve anlayış ön planda olması gerekiyor. Fakat bu kırgınlık ve kızgınlıktan kaynaklı dengede kalmamış, anlayışta maalesef kalmamış. Alt tarafta çiçeğe benzeyen e, motifler var. Bu da sizin iç yapınızın e, hassas olduğunu, dengeli olduğunu, pozitif bir insan olduğunuzu fakat bir o kadar da naif ve kırılmaya müsait olduğunuzu gösteriyor. O yüzden atacağınız adımlarda, insanlarla ilişkilerinizde biraz daha dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü çabuk güveniyorsunuz ve çabuk kırılıyorsunuz. Kenarda beliren halkalar mevcut. Bu halkalar e, sosyal çevrenizle alakalı bağların güçleneceğini, e, iş ve sosyal hayattaki arkadaşlarınızla, ailenizle zaman geçirmek için e, fırsatlar bulacağınızı ve enerjinizin bu dönemde yükseleceğine işaret. Alt tarafta beliren bir daire şekli var. Bu da e, hayatınızla alakalı bir dönemin sona erdiğini, yeni bir başlangıcında çok yakın olduğunu bize göstermekte. Bu yeni başlangıcı olumlu karşılayacağınızı ümit eder. Farklı bir falda, farklı bir günde tekrar görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın.